Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle Kixel World of Football'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuna bir girelim. Ab hayır ya. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. D C Mert. Mert. Gel lan erkek sen. Hoppala. Bak bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Bak, bak, bak. Kazma. Kazmanın önde gideni. Hoppala. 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 Çalım manyağı. Üf. Şöyle. Şimdi şöyle olsaydı. O bende. O bende. Az önce çalım manyağı oldum. Çalım manyağı. Çalım. Of. Abi yapma ya. Uf, abi. Hoppan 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 gam gam style. Hoppala. Hadi be. Ah lan. Ah lan. Hadi ya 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 ya. Oha. Adam yemin ediyorum pro. Adam pro. Opa ya. O girmesin. At ya. Ah lan. Son anda yetişti. Yetişti. Drogba. Abi. Ya abi şu adama yenileceğime inanamıyorum ya. Hmm. Aa, aa, ya. Yok abi, ben bununla yeniden yapmam. Adam pro. Vay. Burası iyi. Okey.
Adam pro. Susarsın. Hoppala pro. Böyle kapar topu. Bak kankiciğim. Şöyle çalım. Çalıma. Abi. Ya lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Hoppala. A B geber. Sen bana çalım atmaya mı çalıştın? İşkence oğlum. Yürü. Adam gibi oyna. Böyle böyle. Hop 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 hop. Hoppala. Kazma ya. Turt çıktı adam. Yeah yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. Hay kazma. Beyler bir dakika şöyle. Şöyle nasıl? Heh. Şöyle falso atı- atılıyor da. Ben onu denemek istiyorum. Abi. Adam nerede? Heh. Sen beni öyle kandıracağını mı sandın oğlum? Şu an yanında pro var. Hadi.
Abi ha. Adam, adam yürü git. E abi böyle falso atılıyordu. Şöyle falsolu atmayı deneyecektim. Abi ama eminim öyle falso atılıyordu. Hoppala. Uzaktan. Boom. Bu maç bitince video bitiyor arkadaşlar. Oley! Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Kendinize e, gelecek bölümde kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve abone olmayı unutmayalım.